Cholesky çarpanlara ayırma metodu örnek soru iki. Bu videomuzda Cholesky çarpanlara ayırma metodu konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. üç bilinmeyenli üç denklemden oluşan bir lineer denklem sistemi verilmiş. Verilen denklem sisteminin katsayılar matrisinin pozitif tanımlı olduğunu gösteriniz ve Cholesky çarpanlarını ayırma metodunu kullanarak çözünüz. Yani bu lineer denklem sistemini Cholesky çarpanlarını ayırma işlemini gerçekleştirdikten sonra onun yardımıyla çözeceğiz. Oldukça önemli bir soru tarzıdır ki sınavların favori sorularındandır sayısal analiz derslerinde. Şimdi birinci adım ile başlayalım. Ne diyor soru? Verilen denklem sisteminin katsayılar matrisinin pozitif tanımlı olduğunu gösteriniz. Bunun pozitif tanımlı olduğunu göstermek için Cholesky çarpanlarına ayrılıp ayrılmadığına bakacağız. Eğer ki ayrılabiliyorsa diyeceğiz ki pozitif tanımlı. Tabi belli şartları da var. Pozitif tanımlı olması için kare matris olması gerekir, simetrik matris olması gerekir. Üçüncü olarak da Cholesky çarpanlarına ayrılması gerekir. Şimdi katsayılar matrisi dediğimiz sadece şu bölümle ilgileniyoruz. Buradaki katsayıların oluşturduğu matris. dokuz, üç, eksi altı katsayıları alıyoruz. üç, yirmi altı, eksi yedi, eksi altı, eksi yedi, dokuz. Katsayılar matrisimiz bu. Bunun pozitif tanımlı olup olmadığını göstermemiz isteniyor. Öncelikle bu kare bir matris. Pozitif tanımlı olmadığı, olup olmadığının şartları. Birinci şartı gerçekleştiriyor. Kare matris. İkinci şart, köşegeni çektiğimizde iki tarafta kalanlar birbiriyle aynı. Simetrik matris. Pozitif tanımlı olmak için iyi gidiyor. Üçüncü şart, Cholesky çarpanlarına ayrılacak mı? Ona da ayrılırsa diyeceğiz ki pozitif tanımlı. Bunun karşısına üçe üç Cholesky çarpanları ayırma metodu uygulamasına başlayalım. Cholesky çarpanlarına ayrılabilmesi için ilk terimin pozitif olması lazım. O da pozitif. Buraya R'nin transpozu, buraya ise R gelecek.
R burada bu katsayılar matrisinin Cholesky çarpanı. Burada da onun transpozu var. Bu üst üçgen bir matristir. R bir bir, R bir iki, R bir üç, sıfır, R iki iki, R iki üç, sıfır sıfır, R üç üç. Burası da bunun transpozu. İlk satırı sütun olarak R bir bir, R bir iki, R bir üç, ikinci satır ikinci sütun sıfır, R iki iki, R iki üç, sıfır sıfır, R üç üç. Şimdi buradan işlemlere başlayıp bütün bu katsayıları bulmaya çalışalım. Çarparak bulacağız bunları. İlk satırla buradaki ilk sütunu çarpalım. Bu çarpmanın sonucu R bir birin karesi gelir. Diğer elemanlar sıfır zaten çarpmada. O da dokuza eşit. Ve buradan R bir biri üç olarak bulduk. Devam edelim şimdi. Bununla ikinci sütunu çarpıyoruz. R bir bir çarpı R bir iki. Bu ikisi sıfır sıfır olduğu için diğer çarpmalar sıfır gelir. Eşittir. Buradaki üçe. R bir bir üç olduğuna göre R bir ikinin bir olması gerekir. Devam ediyoruz. Bununla üçüncü sütunu çarpıyoruz. R bir bir çarpı R bir üç sıfır sıfır yine eşittir bunun sonucu buradaki eksi altı. R bir birimiz üç. Demek ki R bir üçümüz eksi iki olması lazım. Bulmamız gereken altı tane değer vardı. İlk üçünü bulduk. İkinci satıra geçiyoruz şimdi. İkinci satırda ilk sütunla çarptığımızda işimize yarayacak bir şey gelmez. Son ikisinin çarpımından işe yarayan şeyler gelir. Bunu bilmiyor olsanız da çarparsınız. Lüzumsuz bir işlem yapmış olursunuz ama size sadece ufak bir zaman kaybına neden olur. Başka da bir kaybı olmaz. İkinci satırla ikinci sütunu çarpıyoruz. R bir, bir, R bir iki, R bir ikiyi çarptık. R bir ikinin karesi artı R iki iki, R iki ikiyi çarptık. R iki ikinin karesi sıfırları çarptık sıfır eşittir yirmi altı. R bir iki kaçtı? birdi. birin karesini aldık bir. Buna yirmi beş kaldı. Demek ki R iki iki iki. R iki iki beş. beşin karesi yirmi beş eder. İkinci satırla üçüncü sütunun çarpımından da işe yarar bir veri elde edeceğiz. R bir iki ile R bir üçü çarptık.
R iki iki ile R iki üçü çarptık. sıfır ile sıfırı çarptık. Eşittir bu eleman. Eksi yedi. R bire iki birdi. R bire üç eksi iki idi. R ikiye iki beş. Burası eksi iki etti. Karşıya attık. Artı iki geçti. Eksi beş. Demek ki R ikiye üç eksi bir edecek. Son adımına geliyoruz. Üçüncü satıra geçtiğimizde ilk iki sütunla çarpmadan bir şey gelmez. Üçüncü sütunla çarpacağız. Oradan R üçü üçü bulmamızı sağlayacak o. Şimdi ona geçelim. R bir üçte R bir üçü çarptık. R bir üçün karesi. R iki üçte R iki üçü çarptık. R iki üçün karesi. R üç üçte R üç üçü çarptık. R üç üçün karesi eşittir. Bize dokuzu vermeli. R bir üçün kaç olduğunu biliyoruz. Eksi iki karesi dört. R ikiye üçün kaç olduğunu biliyoruz. Eksi bir karesi bir. Topladık beş, karşıya atınca dört kaldı. R üç üç demek ki iki. Şimdi buradan bu matrisin Cholesky çarpanlarına ayrılmış halini yazalım. dokuz, üç, eksi altı, üç, yirmi altı, eksi yedi, eksi altı, eksi yedi, dokuz eşittir. R bir bir, üç, sıfır, sıfır, R bir iki, bir, R iki iki, beş, sıfır, R bir üç, eksi iki, R iki üç, eksi bir, R üç üç, iki. Burada da bunun transpozu var zaten. üç, sıfır, sıfır, bir, beş, sıfır, eksi iki, eksi bir, iki. Bu çarpanlarına ayrılabildiği için çarpanlarına ayrıldı. Pozitif tanımlıdır. Matristir. Birinci adım olarak bu aşamayı geçtik. Şimdi soruya tekrar dönelim ve ne sorduğuna tekrardan bir bakalım.
Şimdi soru bize ne diyordu? Verilen denklem sisteminin katsayılar matrisinin pozitif tanımlı olduğunu gösteriniz. Gösterdik. Cholesky çarpanlarına ayırma metodunu kullanarak bunu çözmemiz isteniyor. Şimdi şunu A X B formatında yazdığımızda bunun direkt şu matrisin yerine, yani bu bu denklem sistemini A çarpı X çarpı B eşittir B yazdığımızda A yerine bunu yazacaktık. Ama biz direkt burada şimdi çarpanlarına ayrılmış halini yazarak çözüme gideceğiz. Şimdi bu denklem sistemini Cholesky çarpanlarına ayrılmasıyla çözümüne geçiyoruz. İkinci adım. Bunun yerine çarpanlarına ayrılmış hal. üç, sıfır, sıfır, bir, beş, sıfır, eksi iki, eksi bir, iki çarpı bu. üç, bir, eksi iki, sıfır, beş, eksi bir, sıfır, sıfır, iki çarpı x bir, x iki, x üç müydü? X, Y, Z miydi? x bir, x iki, x üç, on iki, seksen dokuz, on bir. on iki, seksen dokuz, on bir. on iki, şu tarafı bir yazalım. seksen dokuz, on bir. Burası da x bir, x iki, x üç. Şimdi şurayı bir daha bir kontrol edelim. Sonra işlem hatası olmasın. Tamam. Şimdi bundan sonraki temel fikirlere gelelim. Buradaki çözümü gerçekleştirirken öncelikle dıştan gideceğiz. Buranın sonucunun şöyle bir şey olduğunu varsayalım. Şöyle bir şey derken ne? A B C. Hiç burayı çarpmıyorum. Bununla bunun çarpımı buna eşitmiş gibi davranıp önce A B C'yi bulacağım. Sonra da bunu gidip A B C'yi eşitleyerek çözümü gerçekleştireceğim. üç, sıfır, sıfır, bir, beş, sıfır, eksi iki, eksi bir, iki çarpı A B C. A B C'yi kimin yerine dediğimin farkında olun. Bunun yerine on iki, seksen dokuz, on bir. Bununla bunu çarptığımızda bize on ikiyi verecek. İlk satırla bunu çarparsak üç A. üç A eşittir on ikiden A eşittir dört. İkinciye geldik. Bununla bunun çarpımı bunu verecek. A artı beş B eşittir seksen dokuz. A'nın dört olduğunu bilsek atarsak seksen beş, B on yedi.
Oldukça kolaylaşmış oluyor denklem sistemi Cholesky çarpanlarına ayrılmış hali mevcutsa. Şimdi gelelim en sonuncusuna. Eksi iki a eksi b artı iki c eşittir on biri verecek. A'mızın dört olduğunu biliyoruz. Burası eksi sekiz. B'mizin eksi on yedi. Topladık eksi yirmi beş. Karşıya attık. otuz altı. C de buradan on sekiz. Şimdi buradaki üçlü halden ikili hale düşüyoruz. Bunun sonucunu buna eşitleyeceğiz. Bunun çözümü buradaki x bir, x iki, x üçü bulmaktır. Bizim hedefimiz o. x bir, x iki, x üçü bulduğumuz zaman soru bitecek. Biz şu an buranın A B C'ye eşit olduğunu biliyoruz. Yani bunlara. üç, bir, eksi iki, sıfır, beş, eksi bir, sıfır, sıfır, iki çarpı A B C, ne A B C'si? Kafa gitti. x bir, x iki, x üç, x bir, x iki, x üç eşittir. Bu A B C. dört, on yedi, on sekiz. Başlayalım. Bunu çözmeye kafamızı kullanırsak en alttan başlamak lazım. Çünkü burada sadece bununla bunu çarptığımızda x üç bilinmeyeni var. iki x üç eşittir on sekiz. Buradan x üç eşittir dokuz. Bununla bunu çarptığımızda ikinciyi verecek. beş x iki eksi x üç eşittir on yedi. x üç dokuz getirip buraya koyarsak karşıya attık. yirmi altı x iki yirmi altı bölü beş. Buna geldik. üç x bir artı x iki eksi iki x üç eşittir dört. Şimdi x birin biz burada kaç oldu? x biri arıyoruz zaten. x iki yirmi altı bölü beş. x üç eksi yirmi yedi. Tamam. Eşittir dört. Burası eksi yüz otuz bir. Şunu karşıya atalım. otuz bir. otuz biri beş ile genişletelim. yüz elli beş bölü beş eksi yirmi altı bölü beş eşittir üç x bir. Bunu da çıkartırsak kırk dokuz, yirmi dokuz. üç x bir eşittir yüz yirmi dokuz bölü beş. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. X bir eşittir kırk üç bölü beş.
Ve çözüme ulaşmış olduk. X bir, x iki, x üç çözümü. X bir kırk üç bölü beş, x iki yirmi altı bölü beş, x üç de dokuz. Şimdi burada acaba doğru mu çözdüm? Sağlamayı yapmanın yolu çok basit. Yukarıdaki denklemlerden gidip birine yazsak yerine doğru çıkarsa doğrudur. Çok evhamlıysak üçünde de yazar kontrol ederiz. kırk üç bölü beş, yirmi altı bölü beş, dokuz. Götürüp yazalım bakalım doğru çözdüm mü? Şunlardan birinde deneyelim ilkinde. Şurada bunun yerine kırk üç bölü beş. Bunun yerine yirmi altı bölü beşti. Bu kaçtı ya? Hafıza konusunda ciddi sorunlar başladı. Kaç bulmuşuz onu? dokuz. Onu da dokuz olarak koyalım buraya. dokuz ile şunu çarparsak üç yüz altmış, dokuz kere üç yirmi yedi, üç yüz seksen yedi bölü beş. üç ile çarptık bunu. İnşallah yanlış yapmamışımdır. Bir daha bir ton işlem yapmak istemiyorum. altmış, yetmiş sekiz bölü beş. Eksi elli dört eşit mi? on iki. Bunda bunu toplarsak üç yüz doksan beş, dört yüz altmış beş bölü beş eksi elli dört eşit mi on ikiye? Bu doksan üç eksi elli dört ediyor ki sonucumuz on iki gelmiyor. İşlem hatası var. Çarpmada mı işlem hatası var? Onu bir kontrol edeyim öncelikle. dokuz kere dört otuz altı. dokuz kere üç yirmi yedi. üç yüz seksen yedi bölü beş, evet. Bu da altmış, yetmiş sekiz bölü beş, evet. Bu da eksi elli dört. Tamam, oraya kadar sıkıntı yok. Bunda bunun toplamasında mı sıkıntı var? üç yüz doksan beş, dört yüz altmış beş. Bölmede de sıkıntı yok. Dönelim aşağıda nerede işlem hatası yaptık bakalım. kırk üç bölü beşi mi yanlış yazdık yoksa? kırk üç bölü beşmiş zaten o. Bakalım nerede işlem hatası var. iki x üç eşittir on sekiz x üç.
dokuz. beş x iki eksi x üç eşittir on yedi. x üçü dokuz bulduk. Getirip koyduk buraya. yirmi altı. yirmi altı bölü beş. x iki tamam. Buraya gelelim. üç x bir artı x iki eksi iki x üç eşittir dört. x iki yirmi altı bölü beş. x üç dokuzdu. iki kere dokuz on sekizi başaramamışız. Şimdi burada heyecanla yorumlar kısmına gidip yanlış yaptı, yanlış yaptı yazmıştır bir ton kişi. Oradan bir gram da ilerleyememiştir videoda. Neyse, yapacak bir şey yok. Çarptık beş ile bunu doksan. Eksi doksan çıkartırsak bunu yetmiş eksi altmış dört bölü beş ediyor. Karşıya atarsak bunu karşıya atsaydım yirmi iki. yüz ondan çıkarsak daha güzel oluyor. yüz ondan bunu çıkartırsak doksan, seksen dört bölü beş. üç x bir eşittir seksen dört bölü beş. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. yirmi sekiz bölü beş. x bir yirmi sekiz bölü beşmiş. Tekrar dönelim yukarıya. yirmi sekiz bölü beş, yirmi altı bölü beş, dokuz. Şunun yerine yirmi sekiz bölü beş. dokuz ile çarparsak bunu dokuz kere iki on sekiz, dokuz kere sekiz yetmiş iki, iki yüz elli iki bölü beş. sekize ekledik iki yüz altmış. yetmiş daha ekledik üç yüz otuz bölü beş. üç yüz otuzu beşe bölersek altmış altı ve cevap on iki geldi. Şimdi çözüme ulaşmış olduk. Yani bu denklemin çözümü şu en sondaki bulduğumuz sonuç. yirmi sekiz bölü beş, yirmi altı bölü beş, dokuz. Kendinizi kaptırıp heyecanla işlemler yapmış olabilirsiniz. İşlem hatası yapabilirsiniz. Bunlar çok fazla insanın dört işlem gücünü ölçerler. Bu nedenle mutlaka en sonda götürüp en baştakine koyarak bir saat sağlama yapın ki sınavda boşu boşuna puanınız gitmesin. Çünkü bizdeki hocaların geneli cahildir. Tek bir sonucu yanlış çıkmasından bütün buradaki çözümü çizebilecek zekadaki hocalarımız var ki bunlar zeka değil, geri zekalılık. Ama memleketimizde çok mevcut. Bunların yetiştirdiği öğrencilerden de kendileri gibi insanlar ürüyor ve bu kısır döngü devam edecek. Bunlara laf soka soka, bunlara geri zekalı olduklarını söyleye söyleye belki döndürürüz bu yollarından. Ama mümkün değil. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.